Cümleten selamünaleyküm. Güzel bir günden herkese merhaba. Bugün kümeslerimize komple çeki düzen verip temizlik yapmaya çalıştık. Ayrıca düzeni değiştirdik. Bunları bizim Sussex makinemizden çıkan Sussex yarkalarımızı, burada da bir tane ispenç var. Bu kümese aldık. Lakin gündüzleri hava güzel olduğu için bunları dışarı alıyoruz. Burası biraz kirli. Burasını hepsini temizleyeceğiz inşallah. Kümes yapmayı planlıyorum. Civcivler de bu tarafta. Karıştırdık. 7 tane artı 3 tane ile birlikte. Birbirlerine alıştılar. Lakin ayrı ayrı takılıyorlar. Şöyle bunlar da makineden bunlar sarı makineden çıkan 3 tane de ana kucağı. Daha önce bizi takip edenler varsa Tindet ana kucağın altına Sussex yumurta koyup çıkartmıştık. Bunlar da bu şekilde buraya koyduk. Güzel yerleri oldu. Burada takılıyor. Şimdi geçelim yan kümese. Bu tarafa aldık. Normalde biliyorsunuz o taraftaydı. Üstü açık değildi falan. Şimdi kışa hazırlık yaptığım için kümeslerine hepsine çeki düzen verip düzene koymaya çalışıyorum. Ataksları da buraya aldık. Şöyle dur, bu elime zıplıyor. Çık bakayım oradan. Çık. Giri. Evet tamam. Oğlum ben size geçin diyorsam geçin. Şu şekil. Şöyle kapıyı kapatmaya çalışayım. Atakslar aman çıkma. Şöyle pardon. Buranın da ataks ayırdık ve ataks horozumuzu buraya koyduk. Şöyle iki tane 2,5 2 çeyrek bölme ayırdım onlara. Burası hep kapalı. Hiçbir zaman o tarafa girmeyecek. Bazen eşiyorlar. Civciv bu tarafa geliyor ama dur bakayım yavrucuğum. Dur, vurmaya çalışma. Şu şekil follukları da buraya getirdik. Burada iki tane yumurtamız var. Burayı da inşallah çeki düzen daha iyi vereceğiz. Dedim önce bir kümesleri ayırayım. Ondan sonra zaten yerde gördükleri hepsi gübre. Allah'ın izniyle fıstıklara atacağız. Bu bölmede ataksların bölmesi oldu. Bu bölme civcivler bölmesi, yarkaları da akşam buraya atıyorum. Alışacaklar birbirlerine. Bu tarafta Sussex. Gelin yan tarafa bir de öyle göz atalım. Bu bölme de Sussex bölmesi biliyorsunuz zaten. Şuradan iki tane yumurta aldık atakslardan. Şuraya koyalım. Şu şekilde. Bunları da aldım tahtaları. Çok büyüktü. İkiye bölüp tüneklik yapacağım inşallah. <laughs> Şu şekilde Sussex'in yanına geçelim. Burada da inşallah bir bölme daha yapmayı düşünüyorum. Eğer Mantıklı geliyorsa şuradan şuraya şöyle göstereyim Sussex follu bu şekilde Sussex'lerimiz. Şuradan tam şuradan ipeli de şöyle ikisi paylaşacak şekilde suluklarını koydum. Biraz daha sağlamlaştırmak gerekiyor. Bunu da ufak tefek ince ayrıntı lazım. Şuradan şu şekil şuraya kadar bir kümes daha yapsak fena olmaz aslında. Şuraya kadar. Evet, buraya da lohmanla tindenti koyarız. Ya da tindentin horozu orada büyüdü artık. Tavuk istiyor. Öyle planlıyorum. %90 da öyle yapacağım. Hem burası hem tindent horozlu, iki tindent tavuğumuz. Burası da Sussex, yani 1, 2, 3, 4 parçaya bölmüş olacağız. Kışta da daha rahat etmiş olacağız. Her yarım saatte bir biliyor kışta buraya gelip ilçeden gelip her bir saat kapıları açıyorum. Yeşillendiriyorum. Meraya sarıyorum. Güzel etkinlik oluyor. Yani güzel tavuklar için de güzel oluyor. Buraya da çok güzel bir şey yaptık. Belki içinizde beğenenler ya da beğenmeyenler de olabilir. Şu şekil. Bunlar bıldırcınla ispenç tavuklarını buraya getirdik. Bunlar bizim yarkalar. Bunları orada bırakırız büyük ihtimal. Bunu iptal ediyoruz bu. Kümes şimdilik çatısı olmadığı için bunları ayıracağız. Şu tindentle Tindet horoz, iki tane tindenti orada kümes yapacağız. Gelin bakalım şurada nasıl bir değişiklik yapmışız. Zaten biliyorsunuz <laughs> bir tane tindet hastalanıp kaybettik maalesef. İki tane tindet, iki tane lohman kaldı. Burası gayet geniş. Burayı yarkaları buraya getirmeyi planlıyorum. Şuradan kışta bizi izleyenler varsa bilir, şu kümes ikiye şekildeydi. Ayrıca burayı yarkaları burayı da görüyorsunuz. Yeni kafesimiz bitti. Terledim. Malzemeler burada. Yeni bitti. Şu şekil bıldırcınları kapıyı güzel yaptım. Artık bazı şeyleri öğrendiğim gibi. Bunları şimdi karışık koydum. Çünkü çoğaltmayacağım. Bu kadar yeter. Bıldırcınlar burada keyifli olacaktır umarım. Suyunu şeyini hepsini koyacağım. Ufak da bir tüneklik yapacağım. Şöyle kapı gayet biliyorsunuz biraz kapı sıkıntım vardı. Beceremiyordum. Buraya da arkadaşlar ispenç çiftimizi getirdik ve yanına yani bir hatun koyduk şunu. Bu da artık büyüdü. Horozun yanına yakışır durumda oldu. Burayı da inşallah tüneklik yapacağım şuraya. İki tahta arasına. Şu kafesimiz de bu şekilde oldu. Biliyorsunuz ATV almıştım. ATV'nin altta kalan bunları kırmışlardı. Sonra ben alıp şöyle alıp vidalayıp bir kafes haline getirdim. Bunları bazen bu kapıdan dışarı çıkacağız. Zaten şurada da bir kapı var. Bunlar hepsi değişik kapılar. Doğrudur. <laughs> <laughs> Kapı dediğimize bakmayın. Ortadan ikiye böleceğiz. Ve buraya Sussex horoz, iki tane lohman koyacağız. Bu tavuk, bu horoz fazla. Ligorin horoz fazla. Oradaki de tavuk mu horoz mu bilemedik. Bazı arkadaşlar horoz dedi. Ben pek anlamıyorum. Hobi için yapıyoruz ama daha o kadar bilgi birikimi donanımına sahip olmadık. Yarkalar burada zaten. Yoncamız yağmur yağdı. Yeni yonca çıkacak buraya. İnşallah burası komple çimle birlikte yeşillik olacak. Bütün tavukları sonra buraya salacağız. Şu an gördüğünüz bir senelik bir emek. Çok değişikliğe uğradı. Tam böyle gözüküyor olabilir ama çok değişime uğradı. Yaptık, ettik. Nasıl daha iyi olur? Şuraya kümes yaptık. Bu kümes yoktu, bu kümesi yaptık. Vesaire. Bahçeyi genişlettik. Bu şekil oldu. Yarkalar da bu tarafta. Şimdi bunlar fazlalık. Bu kümesi boşalttık. Yandaki kümesi boşalttık. Bunlar yaz kümesleri. Bu kümes fazlalık oluyor. Bu kümeste büyük ihtimal sen ne işin var orada? Kullanmayacağız gibime geliyor. Büyük ihtimal kullanmayız. Evet, oraya gidiyor. <laughs> Bunu devre dışı bırakıp şu anlık bunları besleyeceğiz. Büyük ihtimal ya da oraya hiç karışmam. Bunları bu tarafa alırım. Çadırlarla kapatırım. Kışa hazırlık yaparız diye düşünüyorum inşallah. <coughs> Pardon. Evet, kümes şeklimiz böyle oldu. Ondan sonra zaten Allah'ın izniyle bunun üzerini kapatacağız. Şurada bir kümes var. Şurada iki kümes olacak. Şurası üç kümes olabilir. Bu sefer şey yapacağız. Brahma, Vindote, Astrolop, Mavici. Ondan sonra değişik değişik türleri getirip kısmi kısmi öyle büyük kümesler değil de yumurta için değil, çoğaltma için. Süs hobi kümesi gibi düşünebilirsiniz yani. Böyle bir şekil yapacağız inşallah. Hedefimiz o. Sonra zaten süs oldukları için, yani 2'ye 1, 2'ye 1 oldukları için tabii bir kümes ayıracağım köy tavuğu diye. Bu şekilde. Bütün kümesi açıp, kümesleri açıp hepsi buraya gelecek. Karışma söz konusu olmaz zaten artık. Hepsinin rengi belli. Zaten 3-4 gün kafeste hapsettim mi herkes kafesini, kümesini biliyor. Kendi mıntıkasına gidiyor. Tavuklar da ne kadar beyinsiz diyorsak da bazen kafaları çalışıyor. Şöyle benim de misafir kedim. Bu benim dostum, yaverim. Yardım ediyor, bakıyor. Ve sürpriz misafirlerimiz de bulunmakta şurada. Şöyle yeni kedi anne götürmüş. Yeni anne kedi getirdi. Ha burada. Tanesinin gözünü. Ne olmuş gözüne? Evet, bir dört tane daha yavrucak kedimiz olmuş. Senin de mi gözün? Annesi görmesin bizi. Hoş geldiniz kümesimize.
Evet. Şimdi maalesef yavrucak ya. Aman aman. Kaçmıyor da. Annesi görürse bizi mahveder. Aman aman yazık. Aman hop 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 hop. Annesi görürse bizi sıkıntıya sokabilir. O yüzden. Şşt, kedi geri gitsen. Evet. Bunlar da fıstık fidanlarımız. Ekeceğiz inşallah. Yonca bahçemiz. Fazla video uzatmadan böyle bir değişikliğe uğradık. İnşallah beğenmişsinizdir. Bunlar da bizim yoncamız. Tavuklara koparıp koparıp veriyoruz. Hani bazı arkadaş dün onunla konuştuk. Tavukların aç olduğuna dair kesinlikle katılmıyorum. Çünkü hem yem hem yemek artı hazır. Bak şuradakiler pilav yiyor mesela. Bir tencere yakın. Taziyelerde falan yemek artıkları çok oluyor burada. Getiriyorum, veriyorum. Ekstradan biliyorsunuz yumurta geliştirme yemi veriyorum. Ve ekstradan yonca var. Salıyorum. Tabii şimdi videoda gözükmüyor ama hepsini yarım saat arayla salıyoruz. Şöyle şunlara ikram edelim. Buyurun. Siz şuradan yiyin biraz. Atakslara da verelim. Şu şekilde. Pardon. Tabii bunu göstermelik yapıyorum. Normalde hepsini kameraya çekmeden atacağım size şimdi. Şunları da verelim. Alın bakayım. Hepsi gelecektir. Dur zıplama. Al. Alın bakayım. Alın oyalanın. Evet, yoncayı da böyle veriyoruz. Tabii bu şekilde vermiyoruz. Daha düzenli veriyoruz. Evet, kümesimizde değişiklik yaptık. Bunları da tüneklik yapacağız bütün kümese. İnşallah bizi takip etmeye devam edin. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz. Kümesimiz bu şekilde. Çeki düzen kesinlikle vereceğiz. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.